Merhaba, uzun süredir gündemi meşgul eden bir infaz değişikliği denilen bir tasarıyla, öneriyle karşı karşıyayız. İktidarın sunduğu bu öneri meclise geldi ve Adalet Komisyonu'nda görüşüldü. Peki bu bir infaz değişikliği mi yoksa bir af mı? Biz bunun af olduğunu ileri sürüyoruz. Çünkü infaz uygulamasında cezada indirim, erken koşullu salıverilme öngören bir düzenleme söz konusu. Bu da özel af olarak geçiyor normalde hukuki tanımda. Özel af normalde anayasaya göre 3/5 çoğunlukla, TBMM'nin 3/5 çoğunluğuyla yapılabilecek bir şeyken şu an bu çoğunluk yok. Bu çoğunluk sağlanamadığı için de iktidar partisi buna infaz değişikliği demeyi tercih ediyor. Oysa ki bu bir af. Dolayısıyla da aslında anayasaya aykırı bir değişiklik söz konusu. Bu değişikliğin yapılmasının esas sebebi şu anda işte salgının olması ve cezaevlerinde yaşam hakkının ön plana alınarak cezaevlerinin bir kısmının tahliye edilmesi. Şu anda cezaevlerinin kapasitesi normalde 220 bin kişi, fakat 300 bin kişi cezaevlerinde. Bu yasa değişikliğiyle beraber yaklaşık 70 bin kişinin tahliye edilmesi öngörülüyor. Ne yazık ki çok sık af gibi durumlarla karşı karşıya kalan ortalama 7,5 yılda bir af çıkıyormuş Türkiye'de yapılan araştırmaya göre. Bu da aslında adalet sistemimizin ne kadar bozuk olduğunu gösteren bir gösterge. Bu yasa yalnızca hükümlüleri kapsıyor. Yani cezası kesinleşmiş, ceza almış kişileri kapsıyor. Tutuklularla ilgili bir düzenleme yok burada. Bu bakımdan da aslında salgın sebebiyle tahliyenin amacına uygun düşmediği görülüyor. 260 bin hükümlü var şu an Türkiye'de, 40 bin tutuklu var. Biz öncelikle tutukluların aslında salıverilmesi gerektiği ve bununla ilgili bir inceleme yapılması gerektiğini belirtiyorduk. Fakat dikkate alınmadı ne yazık ki. Peki bu yasa ne getiriyor? Bu yasadaki belli başlı düzenleme özellikle infaz yasasının 107. maddesiyle koşullu salıverilme oranındaki 2/3'ten 1/2'ye indirilme durumu. Birçok suç cezaevinde kalma süresi 2/3 olması gerekirken koşullu salıverilme için 1/2'ye düşürülmüş durumda şu anda. Bazı suçlar buradan muaf tutuldu, istisna tutuldu. Örneğin terör, cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar, uyuşturucu gibi suçlar buradan muaf ya da ağırlaştırılmış müebbet, müebbet hapsi gibi suçlar. Fakat tabii ki infazda eşitsizlik doğuran bazı durumlar söz konusu. Eşitliğe aykırı bir durum gündeme gelmiş durumda. Türkiye'de yasalarda terörün tam olarak ne olduğu tanımlanmamış durumda. Örneğin Dünyada genelde terör tanımı cebir ve şiddetle ilgiliyken Türkiye'de çok ağır bir eleştiride bulunmuş bir kişi bile terörle ilişkilendirilebiliyor. Ya da ifade özgürlüğünü kullanmış, yalnızca işini yapmış gazeteciler bile terörle ilişkilendirilebiliyor. Dolayısıyla bir ağır cinsel istismar suçlusu gibi muamele görmesi bir gazetecinin elbette kamu vicdanını yaralıyor. Bu anlamda ciddi bir eşitsizlik var. TCK kapsamında örneğin 220. maddede örgüt üyesi olmamakla birlikte propaganda yapmak gibi bir suç var. İfade özgürlüğünü kullanan herkesin uygulamada bu suçlamayla ne yazık ki cezalandırıldığını görüyoruz. Ayrıca yine TCK 314 ile ilgili ciddi bir sıkıntı var. Yine dediğimiz gibi cebir ve şiddet olmadığı halde terör suçuyla ilişkilendirilenlerin sorun yaşadığı ortada. Cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar ise en önemli ayaklarından birini oluşturuyordu bu tartışmanın. Bu suçlar kapsam dışı bırakıldı, evet. Fakat hala bazı soru işaretleri var. Örneğin iktidar kadına şiddet suçunu biz kapsam dışı bıraktık diyor ama TCK'da kadına şiddet suçu diye bir suç yok ve kadına şiddet suçundan kastın ne olduğu tam olarak açıklanmamış. Örneğin sırf kadın olduğu için bir kadına işte hakaret, tehdit ya da şantaj gibi basit gibi görünen suçlar da kadına şiddet suçunu oluşturulabilir ve kesinlikle indirim kapsamında olmamalıdır diyoruz biz. Bu anlamda bir sorun var. Ayrıca açık cezaevine geçmeye hak kazanmış kişilerin Mayıs ayı sonuna kadar izinli olması söz konusu. Bu süreçte kadına yönelik şiddet ne yazık ki çok artmış durumda, ev içi şiddet ve bu izinlerle beraber şiddet uygulayan kişilerin eve gelecekleri ve yüksek ihtimalle şiddet uygulamaya devam edecekleri sorunu var. İktidarın bu anlamda özellikle kadın örgütlerinin hak savunucularının sıraladığı önlemleri almadan, politikaları hızlı bir şekilde uygulamadan böyle bir uygulamaya geçecek olması endişe verici. Şiddeti daha da çok artıracaktır diye düşünüyoruz biz. Genel olarak yasa ne yazık ki toplum vicdanındaki adalet duygusunu karşılamayan bir öneri diyelim. Bununla beraber siyasetçilerin ne yazık ki popülist söylemlerde bulunarak yeterince şeffaf olmadığı görülüyor. Yasanın dili çok karmaşık ya da yeni mekanizmalar kuruluyor. Örneğin infaz hakimlikleri. Bu infaz hakimliklerin ne yazık ki siyasi Kararlar verebilen, yargı bağımsızlığının tam olarak görülmediği, suç ceza hakimliklerine benzeyeceği endişesi, şüphesi var. O da ayrı bir konu. Bununla birlikte yine kişi aleyhine suçlar, devlet aleyhine suçlar ayrımı doğrultusunda aslında devletin kendine karşı işlenmiş suçları öncelikli olarak affetmesi, kişiye yönelik suçların devletin affı kapsamında olmaması gerekliliği hukuki olandır. Fakat burada da bu ayrıma aykırı davranıldığını biz görüyoruz. Ayrıca çok, çok sorulan şeylerden biri de Anayasa Mahkemesi'nde bu kapsam genişletilebilir mi? Anayasa Mahkemesi'ne başvuru halinde diye bir soru geliyor. Bu kapsamın Anayasa Mahkemesi ile genişletilmesi söz konusu değil. Yine TBMM eliyle, meclis eliyle elbette genişletilecektir. Fakat denetimini Anayasa Mahkemesi yapar elbette. Dediğimiz gibi özel af olduğunu düşündüğümüzden ve 3/5 çoğunluk gerektirdiğinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurulduğu takdirde bu düzenlemenin uygun olmadığı tespit edilebilir. Fakat bu başvuru yapılır mı, yapılmaz mı? Bu da ayrı bir muamma şu aşamada. Özetle bunları söyleyebiliriz. Umarız ki doğru bir şekilde uygulanır. Değişiklikler, adalet sistemine olan inanç, güven hızlı bir şekilde Türkiye'de tekrar tesis edilir.